Fethiyeli esnaf Ufuk Kolsuz, dalış okulu sahibi ve dalış eğitmeni Önder Diktaş ile temasa geçerek kız arkadaşı Ceylan Cengiz için bir afiş hazırlatacağını ve deniz dibinde evlilik teklifinde bulunacağını belirtti. Her zaman olduğu gibi dalış bilgileri verilen müşterilerin arasında Ufuk Kolsuz ve Ceylan Cengiz de yer aldı. Çift, 5 metre derinliğe daldı. Dalgıçlar deniz dibinde "Benimle evlenir misin?" yazılı dev afiş astı. Afişi gören Ceylan Cengiz, şaşkınlığını gizleyemedi. Rengarenk balıklar arasında afişi okuduktan sonra erkek arkadaşına sarıldı. Balıklar bu anlara şahitlik etti.